Merhaba AkademiX TV izleyenleri, ben Berna. Bugün sizlerle başından birçok deprem ve yangın geçmiş olsa da adını duymayan kalmamış ama yine de tarihi öneminden hiçbir şey kaybetmemiş muhteşem bir yerin önündeyiz. Sizin de anlayacağınız gibi burası Kapalı Çarşı. Birçok ilden yerli turist ve birçok ülkeden de yabancı turistin İstanbul'a geldiğinde uğrak noktası olan bir yeri gezeceğiz bugün sizinle. Biraz içeriği dolaşalım. Tabii pandemiden kaynaklı maskemizi takarak içeride dolaşıyoruz. Buranın 21 adet kapısı var. Biz şu anda Beyazıt Kapısı'ndan içeri girdik. Sizin de geldiğinizde ilk gireceğiniz kapının burası olmasını tavsiye ederim. Çünkü buradan girdiğiniz zaman Kapalı Çarşı'nın tam ortasına varmış oluyorsunuz. Birazcık ilerleyelim. Buranın ilk yapı taşları 1461 yılında atılmış ve 1990 yılına kadar İstanbul halkı için gerçekten inanılmaz uğrak bir alışveriş merkezi olmuş. Bunun sebebi ise İstanbul halkının kolay kolay ulaşamadıkları tüm ihtiyaçlarını buradan temin etmeleri. Özel günlerde özel insanlara alacakları hediyeleri ve hatta evlerini döşerken bile ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlarmış. Tabii ki birçok padişahın başa gelmesiyle birlikte Kapalı Çarşı'ya eklemeler ve çıkartmalar yapılmış. Burada şu anda 61 sokak ve 4000'e yakın dükkan bulunmakta. Başta da söylediğimiz gibi birçok deprem ve yangın geçmiş başından. İlki 1546 yılında olmakla birlikte beşi büyük birçok yangından kendini kurtarmayı başarmış. Tabiri caizse küllerinden yeniden yeniden doğmayı başarmış. Tabii ki yangınlardan sonra doğal afetler peşini bırakmamış ve 1766 yılında sarsıcı bir deprem meydana gelmiş. İkinci Mustafa, Lale Devri'nin özelliklerinin burada taşınmasını istediği için buraya iki adet kapı ekletmiş ve onlar Nuruosmaniye ve Beyazıt kapıları. Daha sonrasında 1894 yılında bir deprem daha meydana gelmiş. Ama bu ilkinden çok daha farklı, çok daha yıkıcı, çok daha yıpratıcı olmuş. Hatta ticarethanelerin kapatılmasına kadar gitmiş. O zamanlarda başta olan devlet adamı 2. Abdülmecit maddi kaynaklarını buradan hiç eksik etmemiş ve burayı yeniden inşa etmiş. Tabii şu an günümüzde Kapalı Çarşı'nın içerisinde 4000 dükkan ve 500 tezgah bulunmakta.
Tabii ki buraya ilk ürünler Osmanlı'nın dört bir yanından İpek Yolu ve Asya yoluyla temin ediliyordu. 1880 yılında bir sayım yapıyorlar ve bu sayımda tamı tamına 4399 adet dükkan olduğu ortaya çıkıyor. Tabii ki bunun yanında 2 bedesten, 24 han, 1 hamam, 1 türbe, 1 cami, 10 mescit, 1 sebil, 8 kuyu, 2 şadırvan ve 16 adet çeşme olduğu ortaya çıkıyor. Tabii ki maalesef günümüze bu kadar çok tarihi yapı ulaşamamış. Tabii ki Kapalı Çarşı'nın içerisinde göreceğimiz çoğu dükkan kuyumcu dükkanı. Bunun sebebi ise Osmanlı döneminde altına ve kuyumculuğa çok fazla önem vermemiz. Tabii ki kuyumcu dükkanlarının yanında çinicilik, dericilik, halı, kilim, tekstil ürünleri ve cam ürünleri, hatta özel yapım takı yapan yerler bile görebilirsiniz. Eskiden Kapalı Çarşı şu anki konumundan daha güvenilirdi. Bunun sebebi ise babadan oğlu mantığıyla çalışmaları. Eskiden insanlar camiye, evlerine ya da herhangi bir işleri çıktığında kepenklerini indirmeden buradan ayrılıyorlardı. Çünkü diğer dükkan sahipleri o dükkan sahiplerinin mal varlıklarına sahip çıkıyorlardı. Hatta sattıkları malların fiyatlarını bile ezbere biliyorlardı. Şu anda dışarıdan birçok esnaf buraya dükkan açtıkları için bu güvenilirlik biraz da olsa sarsılmış durumda. Tabii ki buradaki birçok esnaf yabancı dil biliyor. Bunun sebebi ise yıl içerisinde gerçekten çok fazla turistin buraya uğraması. Hatta şöyle de bir şey söyleyebilirim size. Dış görünüşlerine bakarak nereli olduklarını biliyorlar ve ona göre konuşuyorlar. Son olarak size buraya nasıl ulaşacağınızdan biraz bahsetmek istiyorum. Eğer Avrupa yakasındaysanız tramvayla Kabataş Bağcılar tramvayına binerek Beyazıt'ta inebilirsiniz. Eğer Anadolu yakasından buraya gelecekseniz de Marmaray'la önce Sirkeci'ye, daha sonrasında tekrardan tramvayla Kabataş ve Bağcılar'a gelip Beyazıt'ta inebilirsiniz. Bugün size Kapalı Çarşı'yı anlattık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.